Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Bugün gerçekten harika bir villa tanıtımını yapacağım. 300 metrekare arsa üzerine inşa edilmiş 3 oda, 1 salon, kısmen ayrı mutfak gibi ama gerçekten harika bir villa tanıtacağız. Sinan kardeşim dış cephesini gösteriyor. Biraz sonra biz de detaylı bir şekilde hem bahçesini, hem yüzme havuzunu, hem otoparkını detaylı bir şekilde sizler için inceleyeceğiz. Değerli arkadaşlar, gördüğünüz üzere şu anda otopark kapının girişindeyiz. Otomatik yani elektrikli kapı değerli dostlar. Tabi buradan da yaya girişi verilmiş. İstenilirse otoparkın üstünü de kapatabilirsiniz. Gerçekten kaliteli malzemelerle yapılmış. Yaya giriş kısmında girdiğimizde yerden düşük böyle bir rahatlıkla bir aracın sığabileceği bir otopark alanımız var. Karşı tarafta da gördüğünüz üzere güzel bir yüzme havuzumuz var. Bununla ilgili hemen böyle kısa bir detay vereyim. Değerli dostlar, burada havuzda ruhsata işlenmiş. Yani kat mülkiyeti iskanı alınmış, oturmaya hazır. Gerçekten güzel bir villa. Tabi teras kısmına baktığımız zaman ahşap görünümlü kalebodurlar döşenmiş kaymayan malzemelerden. Her iki mermer arası, yani savak sistemi dediğimiz her iki mermerin arasına da antresit renk plastik malzemeler koymuş, yani savaklara. Denge deposu ve motor dairesini karşıya düşünülmüş. Tabi gayet güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Buraya baktığımız zaman dört cephesinde kamera güvenlik sistemleri var. Güneş kırıcılar yapmış, ortaya ahşap görünümlü lambiriler yerleştirilmiş, led aydınlatmalar vermiş. Oldukça güzel, oldukça şık tasarım yapılmış. Havuz merdiveni. Tabi burada yüksekte görmüş olduğunuz duvarda da havuz kobrası var. Yani havuz faaliyete girdiğinde orada şelale şeklinde sular akacak. Dış cephesini zaten görüyorsunuz. Gerçekten harika malzemeler kullanılmış. Burada mineral sıva dekor için yapılmış. Araya beyaz çizgiler kullanılmış. O da şık duruyor. Tabi havuzun başından çıktığımız zaman burada da gördüğünüz üzere bir duş yeri yapılmış. Yani havuz klorlu, ilaçlı olduğu zaman havuzdan çıktığınızda burada duşunuzu alıp evin içerisine o şekilde gideceksiniz. Burada da çeşitli bitkiler, palmiye ağacı, limon çamları ve güzel çiçekler, bitkiler kullanılmış. Stavze taşlar, dekor amaçlı güzel taşlar dizayn edilmiş. Tabi büyük aplik lambalar iki tane buraya ve bunlar da solar panel, yani güneşten enerjisini alıp boşuna elektrik tüketmeyeceksiniz. Güneşten elektrik alıp gece görünüşü gerçekten güzel olacak. Arka tarafta da oldukça geniş ve güzel bir bahçe alanımız var. Bahçe duvarların kısmı, iç kısmı, dış kısmını da gene çizgi dekorla dediğimiz dekoratif sıvalar kullanılmış. Oldukça geniş, kullanışlı bir evden bahsediyoruz. Binanın arka tarafında da şöyle gördüğünüz üzere güzel bir kamelya alanı, oturma alanları yapılmış. Tabii LED aydınlatmalar da verilmiş. Lambiriler kullanılmış. Oldukça güzel. Tabi buraya geldiğimizde mutfaktan çıkışımız var. Burada sürgülü kapı, mutfaktan çıkış kapısı. Burada da yemek masanızı, kahvaltı masanızı rahatlıkla kurup güzel vakit geçirebilirsiniz. Sizleri çok tutmayacağım. Bahçe alanını, havuzu, otoparkı gösterdikten sonra çelik kapının girişindeyiz. Çelik kapıdan içeri girdiğimizde bir koridor alanımız oluşuyor. Hemen yanı başında da çok güzel bir vestiyer alanımız var. Sinan kardeşimi içeriye davet ediyorum. Vestiyer alanı gösterdikten sonra hemen çelik kapımızı kapatıyoruz değerli arkadaşlar. Akıllı çelik kapı şifreliyle giriyor biliyorsunuz. Tabii böyle güzel bir koridor olunca vestiyer alanı şurada gördüğünüz üzere tamamen kapılı lambirilerle yapılmış ama bunun arkasında bir lavabo alanımız var değerli arkadaşlar. Şöyle Sinan kardeşim göstersin sizlere. Tuvalet, Hilton dolabı, led aydınlatmalar ve buzlu camlar. Vastas penceremiz var. Tabi salon kısmına geldik değerli arkadaşlar. Salon kısmına geldiğimizde havuz başına çıkış için boydan boya sürgülü kapı verilmiş, panjur sistemleri yapılmış. Karşı tarafta televizyon ünitesi yapılmış. Burada görmüş olduğunuz gibi böyle hani şömine tarzında elektrikli böyle ateş rengini görecek şekilde bu da göze hoş geliyor. Dekor amaçlı ahşap görünümlü lambiler kullanılmış. Burada da işte çok amaçlı, çok kullanışlı raflar mevcut. Boy aynamız oldukça güzel. Yani karşı tarafta da iki tane sabit camlar kullanılmış panjurlarla beraber oldukça güzel. Merdiven altında tuvalet koymamış. Merdiven altında yapay bitkilerle güzel bir süsleme vermiş. Oldukça güzel. Tabi korkulukları da şeffaf temper camla dizayn edilmiş. Burada da şimdi mutfak kısmına gideceğiz. Bütün kapı pencerelerimiz otomatik kapı kumandalı sistem. Burada da güzel dekorlar verilmiş. Kısmen ayrı mutfak demiştim videonun içerisinde. Koridordan geliyorsunuz salon kısmına, mutfağı böyle ayrıca yapılmış. Oldukça güzel kullanışlı bir mutfak. Kaliteli malzemelerle yapılmış. Beyaz ve ahşap görünümlü led aydınlatmalar oldukça harika bir şekilde dizayn edilmiş. Fırın, mikrodalga, bulaşık makinesi, çift evye gördüğünüz üzere altta çekmeceler, set üstü ocak, dablumbaz, buzdolabı ve buzdolabının yanında da çok amaçlı, çok kullanışlı raflar dizayn edilmiş gördüğünüz üzere. Gerçekten kaliteli bir villa, güzel bir villa geziyoruz. Bu arada villayı görünce böyle hani fiyatını da unuttum değerli arkadaşlar. 16 milyon 750 bin liraya bu güzel villaya sahip olabilirsiniz. 16 milyon 750 bin Türk lirası. Tabii şimdi iki katlı betonarme diyoruz, işte bilgilerini söylüyorum yani ruhsata işlenmiş, kat mülkiyetli, deprem yönetmenlerine uygun güzel bir villa. 300 metrekare arsa üzerinde. Şimdi yukarı doğru çıkacağız. Yukarı doğru çıkarken çok güzel mermerlerle basamaklarımız yapılmış. Sağımızda ve solumuzda temper camla duşakabinlerimiz var. LED aydınlatmalar da verilmiş aynı zamanda.
Böyle şeylere şu anda yanmadı bilmiyorum. Merdiven kovanını aydınlatmak için hem alt katta hem üst katta sabit camlar verilmiş. Orta yerde de böyle sarkıtılmış bir avize söz konusu. O da ayrıca bir hava katmış değerli arkadaşlar. Şimdi üst kata çıktığımızda oldukça güzel, ferah bir koridor alanımız var. Sinan kardeşim yukarıya çıktığında tekrar koridor alanını şöyle size alacak. Biz odalara girmeden önce şu güzel harika bir genel banyoyu görmek istiyoruz. Hemen banyonun içerisine geldiğimizde 150'ye 150 şeffaf temper camla duşakabinimiz yapılmış. Tuvalet alanının hemen üstünde niş kullanılmış. Tabi arka tarafta da tuvalet kağıdını vesaireye, havluları vesaire stoklamak için buraya güzel bir dizayn yapılmış. Burada da buz camla altı sabit üstü çift açımlı olmak üzere havalandırma açısından pencere konulmuş. Gördüğünüz üzere burada hem ahşap hem siyah renk, üzerindeki seramik evye, ledli ayna oldukça güzel. Tavana baktığımız zaman led aydınlatmamız var. Aynı zamanda yönleri değiştiren gene spot aydınlatmamız söz konusu. Genel banyo gerçekten güzel olduğu için sizlere anlattım. Sinan tekrar koridoru alıyor. Şu anda birinci yatak odasına giriyoruz. Oldukça geniş, oldukça kullanışlı bir yatak odası. Yatak başları vavyen şeklinde gördüğünüz üzere şu şekilde dizayn edilmiş. Arkasında genel lambiriler var, ahşap detaylar var. Tabii sarkıtılmış lambalar söz konusu. Arka tarafında da aynalar. Gardırop hemen karşı tarafta şeffaf temper camla, yani iki kapağı şeffaf temper cam, diğeri böyle füme renginde camlar kullanılmış. Şifonyer yeri karşı tarafa düşünülmüş. Tabii televizyon ünitesi vesaire oldukça kullanışlı, güzel bir ev. Tabii bu odamız ebeveyn banyolu giyinme odalı değerli arkadaşlar. Şimdi şuradan girdiğimizde gördüğünüz üzere dolaplar yapılmış. Temper camla kaplamalar, kapılar falan yapılmış. Hemen ebeveyn banyonun içerisine girdiğimizde zemini ahşap döşeme yapmış, seramik döşeme. Buradan da altı sabit üstü çift açılımlı olmak üzere güzel pencere konulmuş. Nişler yapılmış. Niş detayına önem vermiş. LED aydınlatmalar vermiş. Tabi vitrifiye malzemeleri duvarın içerisinde, yani bozulma söz konusu değil. Tuvalet alanı, Hilton dolabı ve çok amaçlı, çok kullanışlı dolaplar dizayn edilmiş. Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. En yakın denize 1,5 kilometre mesafedeyiz. Villalar bölgesindeyiz. Harika bir villa tanıtımını yapıyoruz sizlerle beraber. Elimizden geldikçe güzel bir şekilde her kıyısını, köşesini sizlere tanıtmak istiyoruz. Evet, tekrar koridor kısmına geldik. Genel banyomuzu, ebeveyn banyolu odamızı tanıttıktan sonra hemen İkinci yatak odasına geçmeden burada koridor kısmında çamaşır makinesi, kurutma makinesi, dolapları yapmış. Oldukça kullanışlı bir alan düşünülmüş burada. Tabi gene sabit camla aydınlık içinde yer verilmiş. Hemen ikinci odamıza girdiğimizde yani her odamızda gardırop söz konusu. Yatak başları gene vavyen şeklinde dizayn edilmiş. Komodinlerin üstünde de komple boy ayna yerleştirilmiş. Karşı tarafta da 2-4 kapılı bir gardırop alanımız söz konusu değerli arkadaşlar. Tavanlarda led aydınlatmalarımız var.
Alttan ısıtmalı aynı zamanda, yani yerden ısıtması da verilmiş. Aynı zamanda bütün evimizde klima tesisat altyapısı hazırlanmış, yerleri hazır bir şekilde dizayn edilmiş. Sinan kardeşimin hemen arka tarafında bir Fransız balkonumuz söz konusu. Caddeye cephe ve bu odanın içerisinde de diğer balkona çıkışımız söz konusu. Şu anda ikinci oda ebeveyn banyolu ve ikinci odamızı tanıttıktan sonra üçüncü yatak odamıza gireceğiz ve son odamız. Değerli arkadaşlar, üçüncü yatak odasının içerisine geldiğimizde iki tane sabit camımız var. Balkona çıkışımız için sürgülü kapı söz konusu. Tavan yüksekliği oldukça güzel, oldukça kaliteli yapılmış bir şekilde. Tabi burada da gardırobumuz söz konusu değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere her odamızda dört kapılı gardırop alanımız söz konusu. Bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz değerli arkadaşlar. 300 küsür metrekare arsa üzerine inşa edilmiş iki katlı güzel bir villa sunumu için geldik. Villamızla ilgili tekrar kısa bir açıklama yapayım. Villamız 300 metrekare arsa üzerine inşa edilmiş. 3 oda, 1 salon, kısmen ayrı mutfak, mustakil otoparklı, mustakil havuzlu, geniş bahçeli, yerden ısıtmalı, kat mülkiyetli ve iskanlı. Videonun içerisinde fiyatını söylemiştim. Tekrarlamak istiyorum. Bu güzel villamızın fiyatı 16 milyon 750 bin Türk lirası değerli arkadaşlar. 16 milyon 750 bin Türk lirası. Didim sınırları içerisinde daireniz var ise, arsanız var ise değerinde takasa açıktır değerli arkadaşlar. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.